Yavaş, yavaş.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün üniversiteden arkadaşım Mete yanımda. Mete'ye böyle bir platform kurduk. Şimdi bakın.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Lan götüm. Lan götüm lan. Lan yavaş. Lan yavaş. Lan yavaş. Lan yavaş. Alo.
Geç otur. Şimdi çağrıyı çekeceğim.
Hadi hadi. Kazamız mübarek olsun.
Hadi arkadaşlar.
Yavaş.
Yavaş çök.
Aha kapandı.
Kapandı mı?
Lan ya.
Ben ömrümde böyle aksiyon görmedim.
Ay. Evet arkadaşlar, bugün harbiden çok soğuktu.
Düşünceleriniz?
Yusuf da iflahımızı belledi. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Arkadaşlar evde denemeyin.
Evde denemeyin. <laughs>
Jet ski.